İle İhracat Genel Müdürlüğü'nün katılımlarıyla kadın kooperatiflerimiz ve kadın girişimcilerimize yönelik olarak hazırlanan
Aslında önümde kabarık bir kağıt var ama çok oraya sadık kalmak istemiyorum. Akşam da düşündüm acaba ne söyleyebilirim diye. Sonunda çok 2,5 dakikalık çok hoş bir videoyla galiba bütün söyleyeceklerimi o videoya sığdırmışlar diye hayal ettim. Klasik bir açılış konuşması yerine burada gerek rol model olduğunu düşündüğüm Ticaret Odası'nın yönetim katındaki ilk kadın başkan yardımcısı olma ünvanını sizlerle paylaşarak kadınların neler yapabileceğini, 2 gün önce biliyorsunuz Dünya Kız Çocukları Günü'ydü. Aslında benim fikrim kız erkek, kadın erkek diye ayırmadan bütün çocukların mutlu çocuklar olması paydasında ilerlemek. Ama tabii ki bir taraftan da yadsıyamayacağımız gerçekler var, toplum gerçekleri var. Biz kız çocuklarına, kız öğrencilere, kadınlara özellikle dikkat çekmek istiyoruz ki aradaki bu eşitsizliği kaldıralım.